Evet. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Phainon'a wish atacağız. Bence oldu. Yanımda da çok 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 yakın bir dostum olan <laughs> Sevilay var. Şimdi Sevilay'la ben genellikle wish attığım zaman çok şanslı geçiyor. Özellikle Wuthering Waves'te falan Brent'e wishlediğimiz zaman mesela tek onda da silah falan alıyorduk. İnşallah burada da öyle şeyler olur ama ben hep ümidimi düşük tutuyorum. Neden? Çünkü ümidimi düşük tutarsam umutlarıma bir şey olmaz.
Daha az.
Çünkü zaten umudum sadece almak oluyor. O yüzden öyle ayarlayabiliyoruz. Şimdi çok wish biriktirdim. Hatta biz bu sene YKS'ye girdik ama yani ben YKS'den daha çok heyecanlanıyorum şu an. <laughs> Şimdi buradan şeyleri alalım. Hiç almadım çünkü bunları. Ki ama çok uzun zamandır bekliyorum karakteri. Yani mesela anlatmadım kimse de kalmadı ki. Hani anlatırsam böyle gelme şansı artar gibi hissediyorum. O yüzden herkese anlattım. Yani bugün de geleceğini, evet umarım gelecek.
Umarım gelecek.
Şimdi hatta Sevilay'ı da sırf o yüzden evime getirttirdim. Zorla değil kesinlikle.
Kesinlikle değil.
Valla zorla değil çünkü Attack on Titan'a başlattım, çok sevdi. Evet. Şimdi. Çıkar mısın lan? Bu zenginlerin işine girmeyelim. Burcu ve iş bunlar. <laughs> Hayır. Şimdi. 171 wish'im var. 744 bunu dönüştürelim. Ben dönüştürmüş daha çok seviyorum. Bunları alamadım. Çünkü ben mal gibi şuradan şunları topladığım için girmek yerine. Bunları biriktirmeyi düşünüyorum Bronya'yı ama bakacağız artık ne olacak. Neyse dur. Dönüştürmeyi unuttum.
Sana sunmazsa.
Oğlum nereden dönüştürdüm?
<laughs>
<laughs> Tamam, ciddiyeti bozmayalım lütfen videonun.
Tamam.
Bak çok ciddi bir video. Çok önemli.
Evet.
175 oldu. 180'i tamamlamak istiyordum. Neyse. Şimdi ben bunu bir yamadır kasıyorum free to play olarak. Hiç para yatırmadım ama yatırmak istiyorum. Kart bulursam yatıracağım. Şimdi başlıyorum o zaman.
Başla. İlk sen at.
Tamam, ilk ben atıyorum.
Evet.
Arkadaşlar başlıyoruz. <laughs> Evet. Tek ilk onda da gelmedi. Olsun.
Olabilir.
Gelecek. Sen bas kanka.
Aynen. Ben basayım.
20'de de gelmedi. Bu arada pitim yok. 0. Hatta 1 falan da pitim sanırım.
Yine gelmedi.
Geç gelecek gibi hissediyorum ama.
Evet.
Geç gelecek gibi hissediyorum ama kazanayım yeter. Ah, kalbim acıyor ya.
Ay 4 oldu. Ay 5 oldu.
<laughs> Ay. Kaç oldu şu an? 60 mı oldu?
Şu an 6, evet.
Evet, Hard Pity'ye gidiyoruz. Wish'im bitecek. Ben çünkü Sunday'de istiyorum. 70 mi oldu şu an? Allah kahretsin. Tek tek mi atsam yoksa çünkü silahı da atacağım ama Sunday'e de atacağım.
Ay.
Onlu bas gitsin ya. Evet.
Gelmedi.
Hayır. Nasıl gelmedi, gelecek?
Aa.
Biletin şey glitchleniyor, oradan anlıyorsun. Evet şimdi. Sen bas, ben bakmıyorum.
Tamam.
Bakacağım ki. Tamam sen devam ettir.
Allah'ım ne olur kazanayım, ne olur kazanayım, ne olur, ne olur, ne olur. Ay, kazandım ha! <laughs> Yes! Kolay değildi bence ama yani en azından kazandım arkadaşlar. Double gelir mi lan? Gelmez, o kadar da değil, o kadar da değil. Neyse Phainon'u aldık, kaybetmedim. Çok güzel. Şimdi silahına geçiyorum çünkü silahını da istiyorum.
Evet.
<laughs> Şaşırtıcı bir şey mi? Hayır. Atıyorum. Evet. %75 şansımız var burada hani. Gelsin yani. Değil mi?
Gelsin de.
Ama erken gelse daha çok sevineceğim ya.
Gel artık.
<laughs> Gelmiyor kanka. Gelmiyor ya. Çok hızlı geçiyorum bak. 4 yıldızlara bile bakmıyorum. Gelmeyecek. 40 40 kaç oldu?
Kanka bayağı attık ya.
Biriktirdiğim wishler gözümün önünde eriyor şu an. Oo, sen at bunu. Onu at.
Ay, kanka çok kötü.
Hayır, kötü değil, kazandık.
Efendim kazandık da.
Geliyor. Tamam dur. Hadi silahını da kazanalım. Ne olur silahını da kazanalım. %25 kaybetme şansım var. O yüzden korkuyorum. Buna da ben basayım hadi.
Hadi bak.
Ama şimdi sen basarsan ve kaybedersen sana suç atabilirim. Şimdi Siren geldi. Yani bu bir şey. <gasps> Kaybettik. Aa no, hayır.
Aa.
Oğlum %25'e kaybettik arkadaşlar.
Kanka çok kötü ya. İşimiz kalmadı.
<laughs> Hayır. İnanamıyorum. Çok kötü oldu lan. Bayağı kötü oldu bu ama. Alamadım. Bunu niye aldım ki? Dur. Bir onu daha atıyorum. Atamıyorum. Dur. Ama ben buradan Bronya silahını istiyordum.
8 tane var.
Olmuş mudur? Olmadı. Bir tane daha alacağım.
Olmadı.
Hayır, onun yerine şey mi yapsak? Acaba? Buradan bir tane wish almayı unuttum. Buradan bir tane wish alalım. Öyle atalım yani. O nasıl buna kaybedebilir? Ay yanlış yere atacağım. Hı. Aa erken de gelmiyor kanka. Kanka boku yedik. Atıyorum ben buradakileri. Yani yapacak bir şey yok. Bronya'ya falan biriktiremeyeceğiz.
Kanka çok kötü şu an.
Evet.
%25'e kaybettik ya.
Ya %50'yi kazandık. Şansımıza tüküreyim. Evet. Arkadaşlar hiç güzel geçmedi ya. Sunday. Dur bir şey yapalım. Bu ne? Tamam. Bunu yapmazsam olmaz yani. Şimdi. Buradan bir şey gelmiyor değil mi? Buradan bir şey gelmiyor. No. Bayağı kötü oldu yalnız bu. Şey yapalım. Buraya girelim. Burada ne var? Başka bir şey vardır belki.
Basınca gelecek zannettim. No. Bir şey diyeceğim, üstüne kaç wish attık saydın mı? Kanka.
Kanka onu ya bir 175 harcadım. Bir de iki tane onlu harcadı.
Aa, gözükmüyor. Tek tek atalım. Yani zaten kaybettik artık kesin. Ama kaç pitte olduğumu ben saymadım. Demek ki Siren güzel gelmemiş buraya. Acaba öldü diye mi? Neyse, yine demeyeyim.
Son bir şey.
Oo. Şimdi şöyle bir tane daha alabiliyorum. Ve Bronya için yani...
Bu son.
Aa. Ama Sevilay benden çok üzüldü.
Evet, ben çok üzüldüm.
Çünkü %25 yani arkadaşlar. Evet. Nasıl kasabiliriz? O zaman video burada bitti.
Maalesef.
Ben çıkıp kasacağım yani. Ama ben Sunday'i de istiyordum.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Sunday Premium takımını kurmak istiyorum. Neyse tamam. Olsun yine Fen'imi aldık yani. O yüzden çok üzülmeye gerek var mı? Var ya. Üzüldüm yani. <gasps>
Bunu görünce bir sevindim. <laughs>
Oy. Bak kanka izle.
Çok iyi ya.
Evet olsun arkadaşlar, ben yine mutluyum.
Evet, Fen'ini aldık.
Sunday'ı da alacağım ama bu yama. Emin olun. Hadi bay bay.